Başkent Postası'ndan merhaba. Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmesinden sonra vatandaşın e, bu konu hakkında görüşlerini aldık. İyi izlemeler. İki gün sonra seçim var. E, oyumuz kime?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Peki Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Oyundu zaten. Hepsi oyundu.
Kimin oyunuydu?
C H P'nin oyunuydu.
Sonradan aday.
Çekileceğini biliyorduk. Soğan tutmadı. Erzurum tutmadı. Video tutmadı. Sırada bu vardı, bu da oldu. Şaşırmadık.
Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi en doğrusunu yaptı. Yoksa siyasi hayatı bitecekti.
Yani çekilmesi kime yaradı?
Bırakındı yani.
Kime yaradı çekilmesi?
Çekilmesi kime yaradı? Ya kime yaradığını bilmiyorum ama e, A K P'ye yaramadığı kesin.
Neden çekilmiş olabilir?
Yani kaset olabilir. Hakkındaki A K P'den para alma dedikoduları olabilir. Bunlardır, başka bir sebep ben tahmin etmiyorum ya.
Seçime katılsaydı oy oranı nasıl olurdu?
Yani alacağı beş yüz bin en fazla. beş yüz bin oy alırdı. Yüzde biri zor bulurdu.
Sinan Oğan çekilmedi ama onunla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani Sinan Oğan çekilmedi. Onun kendi fikri ama yani çekilse değişir mi? Yani onun da yüzde iki üç alacağını düşünüyorum. Yani ilk turda elenir.
Çekilmeseydi iyi olurdu ama geç kalınmış bu karar. Daha önce bekliyordum ben.
Oy verecek miydiniz ona?
Ben vermem.
Ki- Kime oy vereceğiz?
Ben ben C H P.
C H P.
C H P'si olarak C H P'ye vereceğiz biz. Kılıçdaroğlu.
Niye çekilmiş olabilir?
Çünkü oyları düşmeye başladı. Beşlerden e, iki bandına kadar indi. Şu anda bugün yarın o anda çekilebilir.
Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ne yapıyoruz?
Gideceğiz pazar günü oy kullanacağız yani.
Nedir seçimde
O bize kalsın.
sizinki?
Yani şimdi e, kamuoyunun önünde söyleyelim mi ne olacağını?
Biraz detay verelim.
E, kur,
Oy ismini vermeseniz bile.
e, kurtulacağız diyelim. Yani
Ya o zaman siz de aynı.
Evet.
Evet. Neden yani ülkede neyden memnun değilsiniz?
valla size gelmeden iki dakika önce konuşuyorduk. Bu mesela insanların e, yirmi bir senedir alt tabakanın biz vatandaşlara sunmuş olduğu yok ak plakalı arabalar, yok onlar bunlar, insanları küçümsemeler. Şeyi söylemeyeceğim hani kuru soğan o bu, onlar zaten tartışılmaz bir şey. Ama bir değişim şart diye düşünüyoruz. Ama öyle ama böyle.
Ya tepeden bakan insanların mevcut durumu mu sizi rahatsız ediyor?
Yanlış yanlış. Maalesef maalesef.
Uçaklarlı araçlar falan.
Her, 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 her türlü her türlü her türlü o kadar değil yani. O kadar olmamalı.
Kemal Kılıçdaroğlu olması lazım.
Neden?
Ya neden yirmi yıldır bu adam Cumhurbaşkanıdır, hükümettir, değişim olsun. Halk mağdurdur, mağdur. Ben burada Ankara Keçiören'de oturuyorum, emekliyim. Ev sahibi ben maaşımı komple versem razı olmuyor. Bu yaşam değil ki.
Bu ölümdür ya. Gerçi Allah canımızı almamış, almıyor yani. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz.
Kiradan mı dertlisin abi?
Ya değişim olsun. Çok abuysa ne kadar kötü bir insan da olsa bugün bir hükümet değişimi olursa halk için yan batar, yan düzene gider.
Daha önce hangi partiye oy verdin?
Ben, ben H D P'liyim.
H D P oy verdin.
Ben devamlı H D P'liyim. Ölünceye kadar H D P'liyim. Ha? Yalnız ben siyasilere karşı değilim. Gerçekçi olsun, isterse kim olursa olsun. Gerçek yok bunlarda.
Ama H D P de P K K'nın uzantısı deniyor.
Kesinlikle öyle bir şey yoktur. Bir kere, bir kere niye o onun ismi çıkartmayacak?
Değil mi?
Öyle çıkar sağlıyorlar. Öyle bir şey yok.
Ama Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğim dedi Demirtaş.
Kim demiş? Ya hata yapmayan bir yüce Allah'tır. Vallahi bugün Türkiye'de en birinci lider Selahattin Demirtaş'tır ama ona karşı o vardı. Onu da içeriye tıkmış, kimse onun karşısında siyaset yapmasın. Öbürleri yapamıyor. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu dürüst bir insandır. Yapamıyor. Hele Selahattin Demirtaş olsaydı bakalım nasıl yapardı. Kesinlikle öyle bir şey yoktu. Hemşerim ben kördüm. Ben onurluyum.
Siz öyle diyorsunuz ama parti yetkilileri biz P K K'lıyız.
Bak bak. Bak ben hemşerime söyleyeyim. Bak ben bunu anlatayım. Vallahi vallahi ben Cumhurbaşkanı'na karşı değilim. Halk mağdurdur. Halk kan kusuyor şimdi ya. Ben bu Ramazan ayında üç gün bayramı Kim?
Şehitlerimiz geliyor bir taraftan. Şehitlerimiz geliyor.
Ya
P K K şehit ve P K K'ya şehit veriyor.
o şehit gelen benim oğlumdur. Ben kanıyorum. Öyle davaları kabul etmiyorum.
Askerlerimiz şehit oluyor, polislerimiz şehit.
İstemiyorum, kabul etmiyorum.
P K K teröristleri yapıyor bunu.
Ya bak hemşerim. Şimdi şöyle bir konu var. Siz röportaj bu şekil talimatlı yapıyorsunuz. Ben bu röportajları kabul etmem.
Yo, hayır hayır. Oldukça bağımsız yapıyoruz.
Hayır. Halk o gerçekçi olsa da onların kulaklarını tutabilirler. Çıkarları var. Bizim gelen kurulay başkanı e, Hulusi Akar. Bir sefer Hakkari'ye gidip gelirse yüz milyardan fazla Türkiye'nin bütçesinden para alıyor. Bu parayı nereye götürüyor? Ne yapıyorlar? Ben on lira alıyorum, beş kiraya veriyorum, beş de geçiniyorum ya. Onların beş milyar, onların bir şey parasıdır. Ben de aileyim, ben de insan. Ben altmış dört yaşındayım. otuz yıl çalışan birisiyim. Çalışma esnasında da iki dönem de muhtarlık yapan birisiyim. Ben böyle şeyleri kabul etmem. Hepsi çıkarcıdırlar. P K K'yı mana ediyorlar. P K K böyle oldu. P K K'yı kabul eden ben onu kınıyorum. Kabul etmiyorum.
Hepsi kabul ediyoruz diyor.
Ya kimse kabul etmez. Hiç kimse kabul etmiyor.
Partidekiler kabul ediyor.
Ya hemşerim bir kere şimdi sen bana desen sen ilahi körsün, seni sevmiyorum. Ben körlüğümden
Şöyle desin mesela, sizin tuttuğunuz parti şunu diyemez mi? Biz P K K'yı lanetliyoruz diyemez mi?
bizzat ben H D P'liyim, lanetliyorum da. Bak ben ya Allah Allah ya zaten herkes her şey diyemez.
İşte onlar demiyor ama.
Şimdi herkes Cumhurbaşkanı'na laf atabilir mi? Kim atarsa direktmen cezaevine gider.
Çok açık konuşuyorum.
Cumhurbaşkanıyla P K K aynı şey değil abi. Biri senin liderin, biri terör örgütü.
Ya ben Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı, bak bir tartışmaya girmiyorum. Benimki bu kadar. Ben sana açık net söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Vallahi nasıl namaz verse, namaz var ya, namaz taattır. Allah için namaz kılan olsa. Vallahi o şekilde hükümeti değiştirmek şarttır.
Ben dört beş yaşlarındayken bu hükümet geldi ve bunun dışında bir şey görmedim. O yüzden ben görmediğim bir şeyde çok e, inanmayan bir insanım açıkçası. Hani bilmiyorum, en azından e, şöyle düşünüyorum. Mesela bir değişir, olmazsa yine aynısı gelir da yine benzer bir şey olur. Yani en azından bir denemekte fayda var diye tahmin ediyorum. Vallahi diyeceklerim bu kadar. Müzik yapmaya gidiyorum dediğim gibi. Çorba içtim.
Kolay gelsin.
Yani umarım insanlar için hayırlısı neyse olur ya. Gerçekten artık e, topluma ve insanlara yazık yani. Bu hükümet kalacaksa da bir şeylerin değişmesi lazım. Yani bu şekilde devam edemez.
Oyumuz e, Kılıçdaroğlu'na.
Sebebi var mı?
Hiçbir sebebi yok. Yani bir yenilik olsun, değişsin yani. İnsan çorabını bile haftada bir değiştiriyor yani.
Daha önce hangi partiye oy verdiniz?
Daha önce A K P'ye de verdim, e, C H P'ye de verdim yani.
AK Parti'ye oy verdiniz. Sonrasında C H P'ye verdiniz.
Sonra yani bir yenilik olsun, bir değişiklik olsun yani.
Arabic.
Arabic.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan.
Erdogan?
Evet. Yes.
Yes, good.
Yes, good.
Good, good. Up.
İnce adaylıktan çekildi. Ee, neler düşünüyorsunuz?
Bence top, Türk toplumu açısından iyi oldu. Ben kendim Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Kendisinin de desteğinin Cumhuriyet Halk Partisi'ne olacağını görüyorum. Ee, taban kısmında AK Parti'ye kayan bir kitle de var. Ee, sonuçta demokratik bir ülkedeyiz. Herkes istediği kişiyi destekleyebiliyor. Ee, Muharrem İnce'yi önceki seçim desteklemiştim. Kendisini de çok seviyorum ama şu an e, bu hükümetin değişmesi gerektiğini düşündüğüm için Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu düşünüyorum.
Çekilmeseydi oy verir miydiniz?
Evet, verirdim. Verirdim. Ee, düşüncem çok e, ortadaydı aslında. E, desteğim hani dediğim gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun olacağını düşünüyordum ama Muharrem İnce'ye de desteğimi sağlayabilirdim. Yani son güne bırakabilirdim o <laughs> mühür bandında görebilirdik.
Kendi durumunu nasıl görüyorsunuz, mevcut durumu?
Yani mevcut durumu gençler hakkında görüyorsunuz ya. Yani çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Ben yirmi beş yaşındayım. Ee, sabit stabilde bir olan bir işim yok. Eğitim hayatım bittikten sonra düzgün bir iş bulamıyorum. Özel sektörün asgari ücretle çalışıyoruz. altı gün on saat çalışıyoruz. Hiçbir şey istediğimiz gibi yapamıyoruz. Yani
Bu asgari ücretten e, daha az maaş verilme olayı <coughs> on sene, yirmi sene önce, otuz sene önce de aynıydı.
evet.
Bunun kökten bir değişikliğe ihtiyacı var değil mi?
Bence var. Bence kesinlikle var. Ee, kesinlikle var. E, şöyle de olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, Avrupa'daki akrabalarımız, ailelerimiz, e, yapılarımız da var orada. Oradaki insanlar çok rahat yaşayabiliyor. Yani onu görebiliyoruz. Ee, bir ev, bir araba alamasalar bile bir şeylere kolay faydalanabiliyor yani yaşayabiliyor.
E, seyahat edebiliyorlar.
Seyahat edebiliyor, gezebiliyor. Ankara'dan çıkamıyoruz maalesef yani Kızılay'a geliyoruz. Maksimumuz bu. İlerleyemiyoruz. Onu göremiyoruz. Yani, e, bence toplumun en büyük ihtiyaçlarından biri de barınmak.
Barınamadığımızı düşünüyorum. Şu anki mevcuttaki gençlerin bir ev bir araba almak için altmış yaşına kadar çalışacaklar, mecburlar yani. Minimum bir ev iki milyon. Bir araba almamız bir buçuk milyon. Alamıyoruz da zaten.
Dün röportaj, röportaj yaptığımız bir genç şunu dedi. Bütün evleri dedi devlete alsın dağıtsın millete dedi. Doğru mu?
<laughs> Yani Erkan Baş böyle bir şey söylemişti, Türkiye İşçi Partisi'nin başkanı. <laughs> Evet, öyle bir sosyalizmi getireceğiz bu tarz tarzında.
Bir şey var değil mi? Mesela adam çalışıyor, sonra servet ediniyor. Hiç bunda dahli olmayan çocukları bir anda zengin oluyorlar ve hiç çalışmadan bu kazancı harcıyorlar.
Ki, e, bu da eşitsizlik oluyor bizim gözümüzde ilerleyişte. Ben çok zor bir çekirdekten çıkıyorum. O daha şanslı oluyor tabii ki. Ne diyelim? Sağlık olsun.
Bence çok isabetli hareket etti. Çünkü gerçekten çekilmeseydi Yalova'da kimse selam vermezdi. En yakın akrab, akrabaları dahil.
Neden abi? Kimin oyunu bölüyordu?
E, tabii ki e, yani Kılıçdaroğlu'na menfi bir etkisi vardı.
Peki ona oy verenler şimdi hangi adaya oy verir sizce?
Şimdi e, yani ona oy vermek isteyenlerin çoğu C H P'liydi diye düşünüyorum. Evet.
Yani müsbet menfi baktığımız zaman iyi oldu diyorsunuz.
Evet, Kılıçdaroğlu açısından çekilmesi iyi oldu.
Abi ne yapıyoruz seçimde, kime oy vereceğiz?
Ya ben e, normalde Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim, Cumhurbaşkanı'na. Yani bundan daha kötü durumda olanlar var. Şükür etmemiz gerekiyor bence. Yiyecek ekmeğimiz var. Yani şunu şöyle anlatayım ben. Benim tasmam başkasının elinde olduktan sonra da karnım tok olsa ne olur, aç olsa ne olur.
Peki Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, onun adına çok üzüldüm gerçekten. Yani yarışta kalması daha iyi olurdu. Sonuçta hepimiz insanız. Yapılan bu durumdan gerçekten üzüntümü dile getirmek istiyorum. Eğer başkası tarafından yapıldıysa gerçekten siyaset adına büyük bir lekedir bence. Kara bir gündür. Ee, sonuçta eski bir e, öğretmen adayımız. Öyle bir şey olacağını zaten düşünmüyorum, tahmin de etmiyorum. Eğer e, gerçekten Muharrem İnce'yi ben e, on beş yaşından beri siyasi siyasetin içinde olduğunu biliyorum. Kendisini çok da araştırdım yani. Gerçekten e, kendisine güvendiğimiz bir siyasetçi başkanımız, genel başkanımız. Kendisine bundan sonraki hayatlarda da başarılarının devamını diliyorum. İnşallah durum düzelir.
İnce adaylıktan çekildi.
Abi onu zaten mecburdu ya. E Çünkü Kılıçdaroğlu Kılıçdaroğlu oy bölüyordu Kılıçdaroğlu için.
Başarı yaşam milleti kendine çekmek için oyluktan çekildi abi. Daha ne olur?
Kime faydası oldu?
Herkese faydası oldu vallahi. Allah razı olsun çekildiği için.
Öyle mi?
Evet.
Kime oy veriyoruz seçimde?
Recep Tayyip Erdoğan kim olacak abi?
Seninki abi?
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Kime oy veriyoruz?
Kime mi? Reis varken kime verilir?
Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Bunu ne diyorsun?
O C H P'nin kendi planıdır. Onlar kendileri ayarlamıştır.
Millet şu an en azından adamı seviyor. Adam yarın öbür gün çıkıp gitmiş olsaydı korkup kaçmış olacaktı. Şu an en azından insan insanların gözünde başkası bunu yaptı, Planlı yapıldı diye bir yani akıl var, söylenti var insanlarda.
Son şeyde Galyana geldi. Kimse İnce'ye oy vermedi. Atatürk'ün partisi Cumhuriyet Halk Partisi için biz İnce'ye oy verdik. İnce kim ki? Kendini bir şey zannetti. Baştakinden bir farkı yok ki haytuyt haytuyt. İnce adam mı ya? Lider mi? İnce'den bir halt olur mu?
Söylemleri mi rahatsız etti?
Her şeyi ya dönek fırıldak. Son seçimde gece üç kırk beşte askeri helikopterle nereye gitti? Her şeyi biliyoruz biz.
İyi oldu diyorum. Ne diyeyim?
Hangi kime oy vereceğiz?
Millet İttifakı'na.
Millet İttifakı'na. Peki e, adaylıktan çekilmesi kime yaradı Muharrem İnce'nin?
Millet İttifakı'na yaradı muhtemelen.
Evet. Yani mevcut durumda şu andaki hükümetten e, ne bekliyordunuz? Neyinizi karşılamadı?
Bekleyecek bir şey kalmadı şu andaki hükümetten.
Öyle mi?
Ülkeyi mahvettiler.
Cumhurbaşkanlığı seçimi var. E, Muharrem İnce de adaylıktan çekildi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
İyi oldu.
Kim, kim için iyi oldu?
E, muhalefet için.
Daha önce kime oy vermiştiniz?
Muhalefete.
Şimdi de aynı şey.
Aynen.
Türkiye'de neler, ne gibi sıkıntılar yaşandı? Ee, siz muhalefete oy veriyorsunuz. Bunu bir en azından bir özetini kısaca açar mısın?
Yani çok fazla şeye girmeye gerek yok ama ben bence değişim şart, öyle diyelim. De- değişim gerekiyor.
Ne yapıyoruz? Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ee, Muharrem İnce adaylıktan çekildi.
Çekildiği iyi oldu.
Evet. Şu an mevcut durumda kime veriyoruz oyumuzu?
Kılıçdaroğlu.
Sebebi nedir acaba?
Sebebi artık bıktık biz. Yeter. yirmi yıldır oldu. yirmi bir yıl oldu.
Evet.
Yetiyor. Yeter artık dedik. Yeter.
Daha önce kime oy vermiştiniz?
AK Parti'ye bir kere verdim. Daha da vermediydim zaten. Ama bıktık. Ben içindeyim, emekliyim ben. Hastaneden emekliyim. E, iki bin sekizde emekli oldum. İyi adamın yanındayım her zaman için. Hırsızın, soysuzun yanında değilim.
Peki hastaneler o zaman geçmişte çok kötü diyor, diyorlar.
Nerede kötüydü?
iki binden önce.
Ben oradaydım kardeşim. otuz senem verdim. Dış kapı beyin cerrahideydim ben.
Şimdi, şimdi nasıl?
Ee, şimdi hiç gitmiyorum ki. Taşındı herhalde.
Yok, hastaneler yeni şehir hastaneleri falan yapıldı ya, onların faydası yok.
Karabalık faydası yok. Eskiden iyiydi.
Eskiden hastane yoktu diyorlar.
Dış kapıdaydık. Niye? Niye hastane yok?
Yani yetişmiyor insanlar, gün alamıyor.
Yok kardeşim yok. Ben içindeyim. otuz senem verdim ya. Dış kapıda beyin cerrahide çalıştım ben.
Yani sağlık sektöründe başarı sağladı diyenler çok fazla ama siz sağlık sektöründe çalışıyorsunuz ve bunun böyle olmadığını düşün, söylüyorsunuz.
Evet. Yok. Ama şimdi rezillik. Diz boyu.
altı ayda gün atıyorlar. Alamıyorum bile altı ay gün. Ben içindeyim ya. altı ayda adam gidemiyor. Geberecek adam.
Peki yani iki binden önce hemen ertesi günü gün veriyorlar mıydı?
Veriyordular. Ben oradaydım.
Bir gün sonra.
He ama gelip ben hastamı muayene ettiriyordum istediğim yerde. Her gün.
iki binden önce.
Tabii.
iki binden sonra bu olmadı.
Olmadı.
Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ben de yeni duydum. Şaşırdım. Çok iddialı girmişti. Hayırlısı olsun. Ya ben e, siyasi parti tutmuyorum ama tabii e, bir düşüncem var. Demokrasi kazansın. Ülkemizin milli bütünlüğü, bölünmez bütünlüğü korunsun. İyi olan kazansın. Ama bu ülke için çaba gösteren kazansın isterim.
Abi çekilmesi iyi oldu ya. Yani zaten yapacağı hiçbir şey yoktu. Hani her seçimde olduğu gibi son dakikalarda geri çekilmesi normal karşılanıyor her yalandan sonra. Yani şu anda Kılıçdaroğlu'nun olması zaten en iyisi. Zaten onun adaylıkla bir işi olamaz. Muharrem İnce'nin işi değil bu. O hiçbir şeyi çözüm getiremez. Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi yerle bir etmesi normal bir şeyle karşılaşıyoruz. Çünkü inan, insanların ona karşı inancı farklı bir şekilde. Hani sokak röportajlarında görüyoruz bunu, her yerde görüyoruz. Ama şu anda tek düzeltecek biri varsa, bir lider varsa o da Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Başka hiç kimse değildir. Yandaşı olarak çok yandaşı var. Doğu Anadolu bölgesi her taraftan da yardımda bulunuruz.